Diye.
Evet, peki şimdi Bakü'ye gidelim. Ee, Bakü'den bir havayı koklayalım bakalım. Ahmet Şahidov karşımızda. Ahmet, hoş geldin yayınımıza.
Efendim, selamlıyorum sizi Bakü'den. Şimdi hemen o e, Türkiye-İsveçre oyununun maçının geçirileceği stadyonun tam karşısındadır. Hala neredeyse e, doksan dakika e, zamanımız var. Ancak gördüğünüz gibi taraftarlar e, ellerinde Türkiye bayrakları artık e, stadın e, içerisine geçmektedirler. E, çok umutluyuz çünkü e, geçen oyunlarda Türkiye'nin maalesef bir kadar zayıf oyun e, göstermesinin ardından Azerbaycanlı Azerkeşler yine umutludular. Yani Türk Milli A, A takımının, kardeş ülkenin e, ta, takımının e, kendi evinde, yani vatanında mağlup olması bizi biraz e, böyle meyus etti ama umutluyuz. E, burada Türkiye'den, kardeş Türkiye'den de azarkeşler var, taraftarlar var, gelmişler. Azerbaycan'da da zaten e, futbolu seven herkes, yediden yetmiş yediye kadar herkes e, Türkiye taraftarıdır. Ben kendim de e, genel olarak futbola e, bakmasam da, ilgilenmesem de ama söz konusu Türkiye e, takımıdırsa e, tabii ki e, bir azarkeş olarak, taraftaş olarak buradayım. Ben e, çok teknik e, konularla girmek istemiyorum. O kadar da bilgim yok. Yanımda e, Türk milli e, takımının e, çılgın böyle diyeyim taraftarlarından olan, aynı zamanda Azhaber, e, Azhaber Genel Yayın Yönetmeni Hacı Bey Haydarlı var. Kendisi de e, Türkiye milli takımı e, üniformasını giyip. Ben sözü Hacı Bey'e bırakmak istiyorum izninizle. O e, hem geçen oyundaki e, oyunun detaylarıyla bağlı hem de bu e, bugünkü Türkiye-İsveçre oyunun e, detaylarıyla bağlı kendi bilgilerini, beklentilerini e, sizlere aktaracağım. Hacı Bey buyurun.
Teşekkürler Ahmet Bey. Ben de ulusal televizyon izleyicilerini selamlıyorum. Biz şu an Bakü'de Olimpiyat Stadyumu'nun önündeyiz ve gördüğünüz gibi çok büyük bir kalabalık var. Bugün de Azerbaycan insanı, Türk insanı elle vererek Azerbaycan ve Türkiye bayraklarıyla stadyona doğru yürüyorlar. Bugün çok mutluyuz. Bugün çok mutluyuz. Çünkü bugün Azerbaycan'da futbol bayramı var. Avro iki bin yirmi maçlarının Bakü'de keçirilmesi ve en önemlisi de kardeş Türkiye'mizin Azerbaycan'da Bakü'de maçlar keçirilmesi bizi çok sevindiriyor ve düşünüyoruz ki düzdür, ilk iki maçtan sonra biraz e, hayal kırıklığına uğramıştık burada ama bugünkü atmosfer onu gösteriyor ki bugün de e, Olimpiyat Stadyumunda bir kalabalık olacak. Azerbaycan, Türkiye bayrakları ellerimizde. Hepimiz e, kardeş ülkemizi destekleyeceğiz. İnşallah bugün yalnız ve yalnız galebe gözlüyoruz. Bugün yalnız e, Türkiye'den tarihi bir maç bekliyoruz ve düşünüyoruz ki e, Türkiye e, ilk iki maçta bizi üzse de bugün e, kazandığı farklı e, gələbə ilə, farklı hesablı e, qalibiyyətlə e, iki maçı unutturacaq və Deyə bilərəm ki, bugün Olimpiyat Stadionunda otuz binə yaxın kişinin e, maçı izləməsi bekleniyor. Bu bakımdan da e, ve e, daha bir bilgi size iletim Ulusal Televizyonuna. FIFA'nın e, prezidenti de bugün, e, FIFA'nın başkanı da bugünkü maçı izleyecek ve e, çok büyük kalabalık olacak. Bu bakımdan da biz e, teşekkürler artık.
Azerbaycan, Türkiye! Azerbaycan, Türkiye!
Gördüğünüz gibi kardeşlerimiz bugün herkes Azerbaycan bayrağıyla, Türkiye bayrağıyla evet bekliyorlar maçı.
Eşq olsun qardaşlarımıza, eşq olsun. Türk qardaşlar, eşq olsun qardaşım, eşq olsun, eşq olsun.
Biz bekledik inşallah.
Türkiye eşq olsun.
Bugünkü maçta da e, zaferi e, maçtan sonra da ulusal televizyonla birlikte paylaşmayı düşünüyoruz. Ahmet Bey, ben de size salam demek istiyorum ve minnettarım. Birazdan yeniden canlı yayınlarımızda sizinle olacağız. Sağ olun.
Evet.
Evet, e, yayınımız devam ediyorsa ben buradaki e, taraftarlara da e, konuşmak istiyorum. Onların da bugünkü e, maçla ilgili fikirlerini, düşüncelerini almak istiyorum. Şimdi e, stada artık e, binlerle binlerle taraftar gelmektedir. E, salam aleyküm, salam salam. Sizi Türkiye kanalının canlı yayınından salamlayırıq. Olar mı bu fikrinizi bildirəsiniz kardeş, e, Türkiye'nin oyunuyla bağlı? Fikirlərinizi, gözləntiləriniz nədir? Türkiyənin ulusal kanalıdır. Canlı yayımda hal-hazırda. Türkiyə formasında e, bugün...
Ümidvaram ki, Türkiyə komandası bu gün qalib gələr.
Evet.
Biz e, Türkiyə komandasını dəstəkləyirik və e, möhtəşəm oyun olar inşallah bu gün.
Evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, yani yüzlerce taraftar e, stada doğru geliyor. E, tam güvenlik. Bu Türkiye'li. Merhaba, merhaba. Sizi ulusal kanaldan e, selamlıyoruz. Türkiye'den mi geldiniz?
Evet abi.
Canlı yayında şu anda. E, hoş geldiniz vatanınıza, evinize hoş geldiniz. Bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Yani Türkiye e, ayın on ikisinde de, yani geçen hafta da Galler maçında e, maalesef mağlup oldu, yenildi. Bugünkü oyunla bağlı beklentileriniz ne? Alabilir miyiz?
İnşallah diğer maçlardan daha iyi olur. İyi bir sonuçla ayrılırız buradan.
Evet.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet, e, Bakü'den bağlantı yaptık. Ahmet Şahidov'a tekrar teşekkür ediyoruz. Bakü Olimpiyat Stadı'nda e, yüzlerce taraftar maçı izlemek için gidiyor. Azerbaycan'a da buradan sevgilerimizi gönderelim. Azerbaycan halkı, e, onların umutları e, beni de biraz umutlandırdı açıkçası. Hemen vazgeçmiyorlar. Ne güzel bir şey aslında. Milli takımımızı destekliyorlar. Elbette ki mutsuz olduk iki e, maçta ama yine de umudumuz var diyorlar. Şimdi e, birazdan İsviçre